Gayemiz vatandaşlarımızın verdiği mesaj doğrultusunda gereken muhasebeyi yapmak, milletimizle olan bağımızı da daha da kuvvetlendirmektir. Kıymetli basın mensuplarımız, bu süreçte kendi değerlendirmelerimizi yaparken bir taraftan da muhalefet partilerinin ne yaptığını izliyoruz. Gelin görün ki AK Parti'nin hizmet siyasetine gölge düşürmeye çalışanlar bugün icraat ve hizmet adına bir arpa boyu kadar yol kat edememişlerdir. Şu net bir şekilde söyleyelim ki 31 Mart seçimlerinin ardından yaklaşık 3,5-4 aylık süre zarfında yerel yönetimlerde tam anlamıyla fiyasko olan bir Cumhuriyet Halk Partisi tablosuyla karşı karşıyayız. 3,5-4 aylık süreçte CHP'li belediyeler ve belediye başkanları skandallarla, nepotizmle, usulsüzlüklerle ve vizyonsuzluklarla kamuoyunun gündemine gelmektedir. 3 aylık süreçte resmen kayırmacılık rekoru kırdılar. Belediyelerini eş, dost, akraba atamalarıyla tıka basa doldurdular. İstanbul, İzmir, Çanakkale, Kırıkkale, Bursa gibi yerler başta olmak üzere birçok büyükşehir, il ve ilçe belediyelerinde liyakata önem vermeden atamalar yaptılar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel bu konuda biraz da kişisel PR yapmak adına akraba atamalarına karşı olduğunu belirten çıkışlar yapmış ise de kendisini dinleyen ve ciddiye alan olmadı. Akraba dostu belediye başkanları Özgür Özel'in bu açıklamalarına gülüp geçiyorlar. CHP'li belediyeler eş, dost, akraba atamalarının merkezi olmuş durumdadır. <clears throat> Özgür Özel havanda su dövdüğü gibi havaya konuşuyor. Şu an neredeyse tamamı göreve devam ediyor. Son olarak gerçekten zihinleri de zorlayarak Esenyurt Belediye Başkanı kayınbiraderini Mali İşler Müdürü, kardeşini koruma, kuzenini özel kalem, yeğenini ve oğullarını ise danışman yaptı.
İstanbul'da para kuleleri ayyuka çıkmış durumda. Bu paraların kaynağını anlatabilen ve kamuoyunu tatmin edecek bir açıklama bugüne kadar görmedik. Bunun yanında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendisine yakın gazetecileri Roma'ya götürerek milyonlarca harcama yaptı. İsrafı bitireceğiz diye bağıranlar savurganlıkta sınır tanımadı. Özellikle bu konuda bizi eleştiren gazetecilerin de özellikle burada bu pozisyon karşısında tamamen bu geziye katılmış olmalarını da not etmek gerektiğini düşünüyorum. Seçimden önce emeklilerimiz konusunda her türlü popülist söylemde bulunan, aylık destek vereceğini söyleyen CHP'li belediyelerin neredeyse tamamı 3 aydır 3 maymunu oynamaktadır. Ben de adaylık geçirdim. Benden de benzer vaatler vermem noktasında teklifler de oldu. Dedim ki seçimden sonra yapamayacağımız bir şeyi vermememiz lazım. Ama görüyoruz ki 3 aylık süre zarfında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın her ay emekliye 5 bin lira, 10 bin lira vereceği sözünü tamamen havada bıraktıklarını görüyoruz. Emekliler ve asgari ücretli çalışanlarımız üzerinden prim yapmaya çalışan CHP'li belediye başkanları İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Uşak'ta, Kütahya'da ve diğer şehirlerde gözünü hiç kırpmadan ekmeğe, suya ve ulaşıma yüksek oranda zamlar yapmışlardır. Evet, ülkemizde uzun zamandır çaba sarf ettiğimiz, uğraş verdiğimiz, düşürmek için ciddi anlamda mücadele ettiğimiz bir enflasyon meselesi vardır. Ama CHP'li belediyelerin yaptığı zamlara baktığınızda enflasyonun çok çok üstünde bu zamları yaptıklarını görüyoruz. CHP belediye başkanlarının engelleniyoruz yalanı artık kamuoyunda karşılık bulmayınca bu sefer de borç yalanına sarıldıklarına şahitlik ediyoruz. Beceriksizliklerine daha ilk günden kılıf uydurmak için büyük borç aldıklarını belirterek AK Parti belediyeleri zan altında bırakmışlardı. Ancak rakamları incelediğimizde tam tersi bir tablo ile karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Ana Muhalefet Partisi'nin sözcüsü Deniz Yücel, devraldıkları belediyelerin borç yükünün 100 milyar olduğunu ifade etmişti.
Oysa ki sadece 2019-2024 yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'de yönettiği belediyelerin toplam borcu 100 milyar TL'dir. Bunu da kendi belediye başkanları bizzat ifade etmişlerdir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu rakam iki katına çıkmakta. Ankara'yı da hesaba katarsak CHP belediyelerindeki borç uçsuz bucaksız bir hal almış durumdadır. Nitekim 25 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin mevcut başkanı 2,5 ayda 1,5 milyar borç ödediğini açıklayarak yeni nesil belediyeciliğin ne olduğunu herkese göstermiş oldu. Etimesgut Belediyesi'ni borçsuz devraldığını söyleyen Erdal Beşikçioğlu'nun bir yıl 1 milyar lira borç yetkisi aldığına ilişkin haberlere ne diyeceksiniz? Önceki dönemdeki CHP'li belediye başkanları borç batağından kurtulmak için geçici bir çözüm olarak belediyeye ait taşınmazları satıyorlardı. Ancak bu dönemki belediye başkanları bu yöntemi kullanamayacak durumdadır. Çünkü belediyenin ne kadar kıymetli taşınmazı varsa elden çıkarılmıştır. Bu konudaki son örneği Üsküdar Belediyesi'nde yaşadık. Üsküdar Belediye Başkanı internet sitesi üzerinden apar topar çok sayıda taşınmazı satışa çıkartmıştır. Gerek yönettikleri gerekse de devraldıkları belediyelerde deyim yerinde ise işçi kıyımı yapan CHP'li belediye başkanları borç batağından dolayı işçilerin maaşını ya ödeyememektedirler ya da taksit taksit ödemektedirler. Her fırsatta asgari ücrete zam, asgari ücret emekli maaşı, emekli maaşı asgari ücreti eşit olmalı, emekli maaşı zam diyen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, kendi belediyelerinde işçi ve memur maaşlarından kesinti yapılmasını göz ardı etmektedir. Bırakın maaşa ek zam yapmayı, kesinti yapma noktasında adımlar atmaktadırlar. Bunun en somut örneklerini de İzmir'deki belediyelerde görmekteyiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışan memurların sosyal denge tazminatında indirime giderek memurların her birinin yaklaşık her ay 15 bin lirasına göz dikmiştir. CHP'li Üsküdar Belediyesi 24 saat açık olan ve özellikle öğrenciler tarafından rağbet gören kütüphanelerin faydalanma sayısını düşürmüştür ve kapatma noktasında adım adım ilerlemektedir. Yine bakıyorsunuz, 3,5-4 ay oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Kula Belediye Başkanı makamında adam dövüyor. Hatta dövmeyi de geçtim, resmen işkence yapıyor.
Ve olay yaşandıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Yönetimi adliyeye baskın yapmasına rağmen olayın ayrıntıları ortaya çıkınca sus pus oluyorlar. CHP'li Bulancak Belediye Başkanı'nın ise ilçe teşkilatından husumetli olduğu bazı isimleri darp ettiği de geçen günlerde basına düştü. Bu gibi hadiseler kamuoyunda çokça konuşulan ayyuka çıkmış meseleler. Bunları maalesef artırmak mümkündür. Kısacası seçimden önce emekliden öğrenciye, kadından çocuklara kadar geniş yelpazede anlatmakla bitiremediği seçim vaatleri seçimden sonra sükutu hayale uğramıştır. Tematik mitinglerle gündem oluşturmaya çalışan Sayın Özgür Özel, bugün maaşları zamanında ödeyemeyen belediyeleri, işten çıkarılan işçilerin yaşadıkları mağduriyetleri, belediyelerdeki eş, dost, akraba atamalarını, usulsüzlükleri görmezden gelmektedir. Peki böyle bir tabloda CHP Genel Başkanı Özgür Özel ne yapıyor? Mitingler yapıyor ve son 1-2 haftadır da erken seçim çığırganlığı yapıyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 31 Mart seçimlerinden sonra gelen erken seçim taleplerinin olmadığını, vatandaşa hizmet noktasında çalışacaklarını ifade etmişti. Bu açıklamaları üzerinden çok geçmeden 1,5 sene içerisinde erken seçim olur ve erken seçim istiyorum gibi söylemlerle karşımıza çıkmıştır. Bu söylem değişikliğinin temelinde ise yönettikleri belediyelerindeki beceriksizlerin henüz 6 ay geçmeden bile gün yüzüne çıkmış olması önemlidir. CHP yönetimi de çok iyi bilmektedir ki CHP belediyelerindeki bu yönetimsel zafiyetler, usulsüzlükler, rantsal ilişkiler zaman içerisinde bir çığ gibi büyüyecek, kamuoyunda bugünkünden çok daha fazla bir tepkiye sebebiyet verecektir. İşte erken seçim isteklerinin arkasında yatan temel sebep budur. CHP yönetimi bu sorunları yönetemeyeceğinin ve toplumsal anlamda büyük bir tepkiyle karşılaşacağının farkındadır. CHP Genel Başkanı cambaza bak cambaza yöntemi ile yerel yönetimlerdeki kriz ve skandalların üstünü örtmeyi hedeflemektedir. Bunu da uzun süre yapamayacağı aşikardır. Aynı zamanda da parti içi mücadele ve ayak oyunlarını da zaman içinde yönetmesi zorlaşacaktır. Bunların farkında olduğu için karşıyım dediği erken seçimi işlemeye istemeye başlamıştır. Yani sözün özü çark etmiştir. CHP'de genel başkanlar değişse de çark etme kültürü değişmemektedir.